Ben 23'ün arkasında ne olduğunu biliyorum. İki ayrı paketli geldi. Çok soğuk. Ay şu çok tatlı. Ve uyandım ya, hava buz gibi, kendimi iyice sardım. Bugün 23'teyiz. Ya ben 23'ün arkasında ne olduğunu biliyorum. Nasıl biliyorum ya? Çay şuraya düşmüştü, buraya düşmüştü. Sonra gördüm çayı yani ister istemez. Neyse, görmemiş gibi yapayım. <laughs> Aa, çok, çok çıktı yani çikolata. <laughs> Şoko, çoko değil. <laughs> Az önce baktım içerisinde neler var diye. Kakaonun kabuğu var, meyan kökü var ve tarçın var. Böyle. May all live in peace, tranquility, honor and love. Herkes barış, saygı ve sevgi içinde yaşasın. Tadını çok merak ettim bunun. Hemen yapalım. Çay çok güzel. Meyan kökü var içerisinde. Onun tadı pek gelmiyor. Sadece kakao ve tarçının tadı geliyor. Ama çok güzel çay. Ya 24'te ne var çok merak ediyorum. Hem diğerlerinden bir tık daha kalın. Acaba çay mı başka bir şey mi? Yarın göreceğiz. Ve şimdi kahvaltımı hazırlayacağım. Normalde ailece kahvaltı yaparız ama annem ve babam, babaannem de biraz geç gelecekler. O yüzden ben şimdi yapacağım. Proteinli yoğurt yiyeceğim. Bir tane muz, kenevir tohumu, granola ve chia tohumu. Onları böyle bir kaseye koyacağım. Ve kasem bu şekilde oldu. Ya böyle yalnız başıma kahvaltımı yaptığımda çok daha sağlıklı beslendiğimi fark ettim. Ailecek kahvaltı yaptığımızda masada çok çeşit oluyor. Ve masada uzun oturuyoruz biz. Yani sohbet falan derken bayağı bir şeyler yemiş oluyorsun fark etmeden. Ama böyle yani kontrollü yiyorsun daha çok bence. Sonuçta kendin için ayarlıyorsun tabağını. Ben zaten sağlıklı beslendiğim dönemde hiç ailemle birlikte masada oturmazdım. Ya bir tek kahvaltıda bazen otururdum. Ya saatlerimiz uyuşmuyor. Babam işten geç geliyor. Geç akşam yemeği yiyorlar. Ben daha erken akşam yemeği yemeyi seviyorum. Az önce paketler geldi. Birazdan göstereceğim size aldıklarımı. Çok çabuk geldi. İndirim ne zamandı? Pazartesi günü başladı ve bugün geldi. Yani 2 günde. Bayağı çabuk. İki ayrı paketli geldi. Gelelim aldıklarıma. Bunun içinde hangisi var acaba? Aa, çok tatlı. Bunu mağazada görmüştüm. Sonra annem alma dedi çünkü o beyazını almıştım. Odamdaki beyazı. Ama bu da çok güzel. Dayanamadım. Şöyle. Ay çok güzel renkleri falan. Böyle kahverengi siyah tonlarda. Çok beğendim bunu. İyi ki Almanya'dan önce geldi bu paket. Bunu getireceğim Almanya'ya. Tamam. Başka ne var bunun içinde?
Kazağım var. Böyle bir kazak aldım. Kahverengi. Hiç kahverengi kazağım yoktu gerçekten. Uzun kollu ve kollarında böyle bir yırtmaç var. Küçük. Rengi gerçekten çok güzel. Kumaşı da güzel. Bir tık kalın yani çok da ince değil. Ve bununla da çok güzel olur. Aynı renk tonlarında. Son olarak bir tane jumpsuit aldım. Tulum. Bu tulumu Ada Masalı'nda Haziran giyiyordu. Onda görmüştüm ilk ama o zaman almamıştım. Şimdi indirime girdi. O yüzden hemen aldım. Böyle krem renginde, bej renginde bir tulum. Nasıl göstereceğim bunu? Şöyle. Ay bu kazak bundan çok güzel olmaz mı? Ve bu ben bayağı böyle bir şey aldım. Outfit aldım. <laughs> Şöyle önünde bir cebi var ve arkasında da cepleri var. Hemen giyelim. Bu kombini yapmak istiyorum. Ya ben bu kombine aşık oldum. Şuna bakın. Çok tatlı görünmüyor mu? Kendime böyle çiftlikte falan hissediyorum şu an. <laughs> Jumpsuit gerçekten tam istediğim gibi oldu. Şurayı ayarlayabilirsiniz uzunluğunu falan şuradan. Kazak da çok güzel. Elleri böyle. Ve şapka da tamamladı bu kombini bence. Çok tatlı ya. Gerçekten çok sevdim. Renk tonları da çok güzel. Ya inanmıyorum. Az önce abime kombinimi gösterdim. Sonra şey dedim. Ya bir tek bu şalı alamadım. Zara uygulamasındaydım. Bir bastım. Şal şeyime girdi. Alışveriş sepetime girdi. Sonra direkt aldım onu. Ay inanmıyorum. Ve sonra da hemen yine tükendi. Yani bir tane vardı galiba ve onu da ben aldım. <laughs> Çok mutluyum. Sadece eve gelmeyecek, ben gidip mağazadan alacağım. Burada mağazalar kapalı ama siparişler alınabiliyor. Zaten hemen gelmez büyük ihtimalle, biraz geç gelir. Almanya'dan döndükten sonra alırım artık. <laughs> Ama gerçekten çok mutluyum. Çünkü sürekli o şalı kontrol ediyordum. Geceleri uyumadan önce, uyandıktan sonra <laughs> her zaman. Ve şimdi dışarıya çıkacağız arkadaşlar. Şöyle kombinimi göstereyim size. Bu siyah kazağı Zara'dan aldım. Bu süveteri de Zara'dan aldım. Eşofman altımı giydim Nike'tan ve Converse'lerimi giydim. Ve dışarıya çıktık ya, hava buz gibi, kulaklarım donuyor ve ellerim kıpkırmızı oldu. Nereye gittiğimizi söylemedim size. Sıcak çikolata almaya gidiyoruz. Geçen abimle laptopu aldığımda oraya uğramıştık. Çok güzel sıcak çikolata satıyorlar. Fıstık ezmeli. Kardeşime getirmek istedik oraya. Ve 2 gün sonra almaya gideceğimiz için böyle bir son kez uğramak istedik. Çok soğuk.
Ve aldık arkadaşlar. Ya fıstık ezmeli kalmadı. O yüzden normal aldım. Kardeşim ve abim de Antep fıstıklı aldı. Ama çok iyi geldi çünkü hava bir de çok soğuk. Bu da çok sıcak. Ay şu çok tatlı. Öyle bir dükkanın önünde duruyor. Ne? Terzi dükkanı galiba. Ve yine o pizzacıya gittik ve o ekmekten aldık. Kardeşim de aldı, abim de aldı. Ya şu evler çok güzel. Bunlar böyle yarım suda. Yani şu yeri suda sadece. Diğer yeri normal. Burada salıncaklar var. Kardeşimle birlikte sallanıyoruz. <laughs> Abim de orada resim çekiyor. Ay hava buz gibi, ben burada sallanıyorum. <laughs> Ve eve geldik. Az önce koltukta bir saat kendime gelemedim. Mayıştım. <laughs> Hava gerçekten çarptı. Bir tuhaf hissettim. Neyse çarşıdan pamuk aldım. Ojemi çıkartmak için benimkisi bitmişti. Ya çıkartacağım bunu ya. Ya çok güzel aslında ama her şeyle gitmiyor. Nude renkler daha kolaydı. Yani her şeyle yakışıyordu. Daha sonra abim ağız çalkalama suyu aldı. Listerine iki tane indirimdeydiler. Bunu eskiden çok kullanıyordum, bu Advanced White ve gerçekten işe yarıyordu. Yani dişleri beyazlatıyordu. Sonra uzun bir süre kullanmadım. Niye kullanmadım bilmiyorum. Aslında gerçekten çok işe yarıyor. Zaten bunu ağzınıza aldığınızda ağzınız yanıyor. Yani mikropları temizlediğini hemen hissediyorsunuz. Burada bir haftada daha beyaz dişler yazıyor. Gerçekten de öyle ama yani gerçekten işini iyi yapıyor. Sanki Listerine reklam yapıyorum burada. <laughs> Yok, reklam değil. Şimdi aşağı ineceğim. Akşam yemeği yiyeceğim. Dün annem böyle bezelye yemek yapmıştı. Bezelyeli. Ondan yerim biraz ve yoğurt. Öyle sonra da edite başlarım galiba. Kendimi hala böyle şey hissediyorum. Böyle havalarda. <laughs> Ojemi çıkartacağım. Aynen onu yapacağım. Almanya'ya gitmeden önce biraz bakım yapalım. Yarın da birlikte bavul hazırlayacağız. Yani bavul değil de böyle büyük bir çanta hazırlayacağız. Ya da küçük bir bavul. Ona da bakmam lazım. Bugünün sorusuna gelelim. Hangi enstrümanı çalmak isterdiniz? Ya da çalıyorsunuz? Ben piyano seçerdim galiba. Çünkü çok huzur veriyor bana. Ya da saz. Saz da çalmak isterdim. Onlardan bir tane. O pirinç maskesini her gün saçına uygulayanlar da var. Her gün mü uygulasam? Ama saçı bayağı kurutuyor ya. Onu fark ettim. Şu an saçım bayağı kuru mesela. O yüzden her gün yapmayacağım. Yine haftada 3 gün yapayım. Ve ilk başta kokmuyor dedim ama kokuyor. Yani bayağı kokuyor. <laughs> Şimdi oturma odasında edit yapıyorum ve annemle birlikte 80'leri izliyoruz. Videoyu editlerken sonunu çekmediğimi gördüm. O yüzden şimdi sonunu çekeceğim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yarın görüşmek üzere.